Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizler için İngiliz keki hazırlıyorum. Yani lokum kek yapıyoruz. Sosu farklı bir tat katıyor. Mutlaka sizler de yapın istiyorum. Hele ki bugün çocuklar üniversite sınavına hazırlandılar. Sınava girdiler. Şu anda ter döküyorlar eve geldiklerinde. Sizler de sürpriz yapmak isterseniz bu keki yapın istiyorum. Geçen hafta LGS sınavı vardı biliyorsunuz. Çocuklar bu tür şeyleri gördükleri zaman çok mutlu oluyorlar. Bu kek Avustralya'da marketlerde paketlenmiş halde satılan yumuşak bir kek. Çayın, kahvenin yanında çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Malzemelerimiz 2 adet yumurta, yarım su bardağından 2 parmak fazla şeker kullanacağım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt, 1 portakal veya limonun kabuğunun rendesini kullanıyoruz. 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu kullanacağız. Öncelikle yumurta ve şekeri bir güzel çırpalım köpürene dek. Daha sonra sıvı yağ, süt, limon kabuğu veya portakal kabuğu rendesini koyalım. Un ve kabartma tozuyla çırpalım. Harcımız çok güzel oldu. İstediğiniz kalıba dökebilirsiniz. Az yağlanmış cam kaba döküyorum. Kek fırından çıktıktan sonra iyice soğusun. Kenarlarını ıslatmak için 1 su bardağı süt kaseye alalım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı kakao, iyice karıştırıyoruz. Soğuk olacak, pişirmiyoruz arkadaşlar.
Güzelce pişti. Fırından keki çıkardık. Soğumaya bırakalım arkadaşlar. Dediğim gibi bugün sınava giren arkadaşlarım, kardeşlerim su gibi geçsin inşallah. Eskiden hep derdim olursa güzel olur, olmazsa seneye en güzeli olur diye. Bu hayatta hiçbir şey sizden önemli değil. Bunu unutmayın diyorum. Dilimlere kesiyorum. Bu şekilde yanlarını, yani kenarlarını sosa batıracağız. Tekrar aynı kenarları Hindistan cevizine batırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet şifa olsun arkadaşlar. Görselliği de çok güzel. Tablo gibi. Görüntüye bakınız arkadaşlar. Yumuşacık, çok güzel.